Merhabalar, herkese iyi günler. Biraz DOĞU AKDENİZ ve enerjiden bahsedelim. Tabii DOĞU AKDENİZ ve enerji deyince Eylül ayının başında yaz akademimiz olacak aynı konu başlıkla. Ondan en sonunda bahsedeceğim ama tabii güncel gelişmeler üzerinden son bir yıldır neredeyse gündemimizde DOĞU AKDENİZ gelişmeleri. En son bu hafta da hareketli geçti biliyorsunuz. Fransız savaş gemileriyle donanmamız arasında, Türk savaş gemileri arasında bir gerginlik meydana geldi. Hatta Fransızlar yaptıkları açıklamalarda Türk savaş gemilerinin kendi gemilerine kilitlendiğini bile iddia ettiler. Tabii bu ne anlama geliyor? Biraz bundan bahsedelim. DOĞU AKDENİZ deyince tabii Mavi Vatan'la da çok güzel bir kavram, tekrar hatırlatalım. Bir doktrin çerçevesinde işlenen bir kavram. Onunla doğrudan ilintili bir durumdan bahsediyoruz. Eskiden Kıbrıs bizim için bir uluslararası sorun tabii Kıbrıs. Ama biz onu kendi açımızdan ne olarak adlandırdık? Yavru vatan dedik. İşte ana vatan, yavru vatan. Fakat son zamanlarda Kıbrıs açıkları değil sadece, Doğu Akdeniz'in genelinde bilhassa enerji konulu bir hareketlenme yaşandığı için son yıllarda mesele Doğu Akdeniz'de münhasır ekonomik bölge belirleme, deniz yetki sınırları, ona yönelik olarak donanmalar, jeopolitik olarak Deniz İpek Yolu'nun tabii buradan Süveyş Kanalı üzerinden geçerek Yunanistan Pire Limanı'nda son bulması, ona yönelik olarak yüzlerce parça geminin çeşitli ülkelere ait ticaret ve savaş gemilerinin bölgeye yoğunlaşması, üsler, yani işin jeopolitik boyutu, askeri boyutu, iktisadi boyutu, enerji boyutu, hukuki boyutu derken gündemimize oturdu. İşte Doğu Akdeniz'in batı ucu olan Libya'daki gelişmeler, tabii Doğu Akdeniz'in doğusundan, Suriye'den de bağımsız değil. Peki ben sürekli olarak sosyal medyada takip edenler için şunu vurguladım. Asıl Türkiye için askeri müdahale kapasitesi bölgeye coğrafi yakınlığıyla Libya'dan bahsediyorum. En büyük tehlike Fransa'dır ve nitekim Fransız gemileriyle bir çatışma potansiyeli de ortaya çıkmış gözüküyor. Aynı Fransa Kıbrıs Rum kesiminden üs istiyor, oraya doğru donanmasını aktarmaya çalışıyor. Onlar batıdan doğuya, Türkiye doğudan batıya doğru güç intikali, projeksiyonu yapmak için adeta bir örtülü yarışa girdi. Yunanistan tabii burada Fransa ile birlikte sadece pasif bir aktör ama bunun ötesinde Doğu Akdeniz Gaz Forumu son yıllarda yine gündeme geldi. Türkiye, Lübnan ve Suriye ile dışlanmıştı. İşte bakın temel mesele neydi? Enerji. Doğal gaz yataklarının keşfedilmesi üzerine yine onlarca uluslararası enerji kartellerinde dahil olduğu firmalar bölgeye akın etmişti ama Kıbrıs açıklarında şu ana dek kayda değer miktarda kanıtlanmış rezerv bulunamadı. Afrodit sahasında 120 milyar metreküplük bir rezerv haricinde.
Şimdi buradaki tabii jeopolitik güç mücadelesi, bölge ülkeleri var. Bakın Türkiye ve Fransa, tekrar söylüyorum, karşı karşıya gelecek Libya üzerinden, Kıbrıs Rum kesimi üzerinden iki ana aktör. Ve tabii dünya devletleri, Rusya orada dahil olmuş durumda oyuna. Amerika zaten dahil olmak istiyor. Libya öyle bir ülke ki 2011'de hatırlayalım, işte Kaddafi devrildi, sonra istikrarsızlık derken Amerikan Büyükelçisi de orada öldürülmüştü. Birden fazla büyük aktörün önemli bir kapışma noktası. Ülkenin petrol gaz rezervleri elbette önemli ama sadece bu değil. Coğrafi olarak mesele aynı Kıbrıs sorununda olduğu gibi bir egemenlik sorunudur. Egemenlik meselesidir ve jeopolitik nüfuz meselesidir. O yüzden önümüzdeki günlerde süreç bence giderek hareketlenecektir. Tabii bu vesileyle yerli atmaca gibi mühimmat sistemlerinin entegrasyonuyla gelecek sene başında denizlere inecek, aktif olarak göreve başlayacağı açıklanan TCG Anadolu gemisiyle birlikte Türk donanması da Doğu Akdeniz'de artık bir aktör oluyor. Eski Türkiye Büyükelçilerinden İtalya'nın Pieri'nin bu yönde bir açıklaması vardı ve bir canlı yayınımızda da bunun ne anlama geldiğini konuşmuştuk. Süreç bizi oraya doğru götürüyor. Bakalım ilerleyen gelişmeler nasıl seyredecek? Ama vaktimiz olursa belki ilerleyen programlarda, belki başka ortamlarda ben bu işin tek tek Doğu Akdeniz'deki jeopolitik öneminden nereye doğru evrilecek, şu andaki imkan ve kabiliyetler nedir tarafları, bunlara değinmek istiyorum. Şimdi değinmek istiyorum derken uzman seviyesinde Türkiye'de belki de bu kapsamda yapılacak, yani bu kapsamda derken bu kadar önemli alanında uzmanlarla birlikte yapılacak. Atakurul'daki isimlere lütfen bakın. Eğitmen olarak bunların yanında enerji sektöründen, piyasalarından da isimlerin olacağı Doğu Akdeniz ve enerji konulu bir yaz akademimiz olacak. 1-4 Eylül tarihleri arasında İstanbul'da. Ne mi konuşacağız? Doğu Akdeniz'in jeopolitik önemini konuşacağız. Uzmanlardan seminer alma şansınız olacak. Katılımcılar için konuşuyorum tabii. Mavi Vatan Doktrininden bahsedeceğiz. Deniz yetki alanları ve uluslararası hukuk açısından Doğu Akdeniz'de yaşanan gelişmeler o perspektifle anlatılacak. Bölgedeki petrol, gaz arama, keşif, üretim aşamaları, bunun ekonomik olarak rentable olup olmadığı, bunlar tartışılacak. Doğalgaz piyasalarında yaşanan gelişmelerin bu bölgeye, aramalara, fiyatların, petrol fiyatları, gaz fiyatları dahil olmak üzere olumlu olumsuz etkisi ve aynı zamanda bu bölgedeki rezervlerin Dünya gaz piyasası açısından ne anlama geldiği, aktarım yolları tartışılacak. Bitmedi. Uluslararası denizcilik ve gemi işletmeciliği üzerine, yani sürekli olarak ticaret yollarından bahsediyoruz. Enerji taşıyan LNG gemileri veya terminalleri gibi konular biliyorsunuz Doğu Akdeniz'de büyük tartışmalara yol açıyor veya FSRU gibi doğalgaz, yüzen doğalgaz terminalleri ve depolama imkanı sunan seyyar gemiler, bunlar tartışılacak. Topyekün olarak Doğu Akdeniz'de jeopolitik, hukuki ve ekonomik olarak enerji alanında neler olduğunu bütün katılımcılar ilk elden ve konularında Türkiye'de kesinlikle en önemli isimler olan uzmanlardan öğrenecekler. Detaylı bilgiyi Ataplatform.org sitemizde bulabilirsiniz. Tabii bir müjde öğrencilerimiz için konuyla ilgili, alakalı, hevesli, çalışmalara gönül vermek isteyen, gönül veren, ilerletmek isteyen, biraz lisansüstü öğrenciler, lisansüstü yüksek lisans doktora öğrencilerimiz için başvurular kabul edildikleri zaman ücretsiz olacak. Böyle de önemli bir, güzel bir imkan sunuyoruz. Keşke ben de lisansüstü öğrencisi olsam, yıllar öncesine dönsem ve böyle bir imkandan faydalanabilsem diyorum. Tekrar söylüyorum. Bu konuyla ilgili bütün katılımcıları, tabii ki ilgilileri başvuruya davet ediyoruz. Aynı zamanda özellikle öğrencilerimize, konuyu araştıran, uzmanlaşmak isteyen sevgili öğrencilerimize de ücretsiz olarak birinci elden bu konular hakkında bilgi edinme imkanı. Kimden? Alanındaki bir numaralı uzmanlardan bilgi edinme imkanı tanıyoruz. Evet, umarım her şey gönlünüzce gelişir. Doğu Akdeniz meselesini Türkiye daha yıllar boyunca konuşacak. Belki de Türkiye'nin önündeki bir numaralı gündem maddesi dış politikada uzun yıllar Doğu Akdeniz olacak. Şimdilik bu kadar. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Lütfen kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler.